Ne yapıyorum ben? Anlaşıldı mı? Elini koyuyor oraya. Elini tam yapıştır. Arkadaşlar teknik tam bu. Top yerleşme, top yeri. Anlaşıldı mı? Bir, iki, bırakıyorum yukarı. Anlaşıldı mı? Ama burayı göğüs kafesini iyi olsun. Bir, iki, dönüyorum bak. İki, oluyor. Hadi. Hadi, hadi. Evet. Çok güzel. Yusuf yumruğu biraz daha bas. Yumruk güçsüz gibi geliyor. Bas. Aytaç yukarı kaldır biraz daha. Göğüs kafesini elli. Sert vur. Hadi. Evet. Hadi devam et. Hadi. Bas göğsüne. Hadi. Hadi. Evet. Devam Hakan, hadi bas. Hadi Hakan, hadi hadi. Hadi boşa çıkıyor hadi. Haydi. Hakan. Hadi. Hadi Memduh vur hızlı. Hadi. Çabuk. Geç kalıyorsun. Hadi. Çabuk. Evet. Hadi Hasan. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi çabuk, çabuk. Devam et hadi. Haydi. Haydi, hadi, hadi, hadi. Hadi. Haydi. Hadi Musa. Hadi. Musa önde gelinle vur. Çekin, önde gelin. Vur İza. Öbürü aynı. Aynı. Bir. Önde gelin. Lan kerata önde gelirsin hangisi? Şimdi geliyorum buraya. Bir. İki. Vur geri tekmeyi. Evet. Daha hızlı hadi. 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 Evet. Çabuk. Evet. Sert Aytaç. Kaldır yumruğu. Ha. Hadi. Evet. Sert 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 sert. Hadi. Daha sert. Daha sert. Hadi Yusuf. İyi tut. Hadi. Çabuk. Hadi. Haydi. Hadi Ramo. Bas işini o geri. Bas. Basmıyorsun hadi. Hadi. Haydi. Onur. Kızıyorum. Hadi. Haydi. Çabuk hadi çabuk hadi çabuk. Hadi seri hadi seri. Hadi çocuklar hadi. Hadi. Hadi bırak. Haydi.
Hadi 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 hadi. Çok güzel hadi. Daha sert.